Of çok yorgunum ya. Oh. Pardon.
Hmm. Niye kaçıyorsun? Kocandan mı utanıyorsun? Hı? Kendini affettirmeye mi geldin yoksa?
Yok ben sadece...
Ha? Ha sen şey diyorsun hani beraber diyorsun.
Saçmalama ya, bırak beni.
Aklını okuyabiliyorum hayat.
Rezil oldum hayat ya. Ne yapacaksın şimdi?
Efendim canım? Ha duştaydım evet, duymadım. Kahvaltı mı? Olur. Ben gelip seni evden alayım o zaman.
Kimle konuşuyorsun sen?
Banyo müsait, girebilirsin.
Yok uykum var benim zaten çok. Uyurum ben hemen şimdi burada. Hemen uyurum. Ama sen öyle bakınca benim şimdi uykum kaçtı. Ben şey yapayım, ben ne yapayım biliyor musun? Ben, ben kahvaltı hazırlayayım. Ama tabii ki sana değil. Kendime hazırlayayım. Ben kendime kahvaltı hazırlayayım.
Aa, şey ben, ben telefonumu unutmuşum. Oh, çok pardon. Aa, bu ne? Azime Hanım.
Ver şunu.
Niye kızıyorsun ki?
Kızmadım. Sadece bana her şeylere dokunmasından hoşlanmam.
Tamam, dokunmam.
Bu arada hazırlan, şirkete gidiyoruz.
Şirket mi?
Hı hı.